Rakamı yarın paylaşacağız. yedi yüz bin kamu işçisinin pazarlığı hakkında konuşan Bakan Bilgin, yedi yüz sıfır sıfır sıfırdan fazla işçi kitlesiyle sürdürdüğümüz toplu pazarlık süreçlerini bildiğiniz gibi, bir müzakere bir müzakere. Sadece müzakerede değil, aynı zamanda bir çekişme atmosferinde deBu aşamada, nişanlandık. Halkla şekillendiğini paylaşacağız. İşçilerimiz iyi olsun, işçileri her zaman enflasyona karşı korumaya çalıştık. Bu rakamı yarın paylaşacağız. Asgari ücret arttıkça, tüm ücretler yukarı doğru gider. Tarihsel bir adım attık, geliri verginin dışında bıraktık. Vergi, asgari ücretten bir buçuk yıl boyunca alınmadı. İşimiz hazır. Kimsenin hak kaybı yok. E Y T üyeleri hakkında konuşan Bakan Bilgin, E Y T yaklaşık yirmi yıldır bir sorundu. Başkanımız benden neredeyse üç yıl önce bu konuda bir çalışma yapmamı istedi. O zamanlar ortalama yaş düşüktü, sistem bir konumu çıkarma. İnsanlar anlamıyor, gülünç kelimeler. Daha önce hazırlık yapmaya başladık. Bu zaman biraz daha beklenebilir ama bu adaletsizlik mümkün olan en kısa sürede çözülmek istedi. elli yaşında. Bağlanamayanlar hızlı bir şekilde bağlanırlar, bonuslarını alacaklar. Bağlı olmayanlar bonuslarını ve birikmiş maaşlarını alacaklar. Kimsenin hak kaybı yok. Çıraklık biraz farklı konudur, onlarla bir değerlendirme yapılabilir, ancak staj tamamen farklı konudur.